Yerleştireceğiz. Sonra kanun koyucu demiş ki sen benim vergi matrahımı aşındırma, tedbirler almış. Bu giderlerin içerisinde bir kısmına ben katılmam. Niye, neyine katılmam? Vergi cezası ödediysen, vergiyi sigortayı geç ödediysen, sigorta cezası ödediysen bunlar bütçeye geç intikal etti. Beni zora soktu devlet olarak. Onun için bunlar için ödediğim ceza, gecikme faizi bunları kabul etmiyorum. Bunlara katılmıyorum. Bunları ayır, benim hissemi ondan sonra hesapla. Odur kanunen kabul edilmeyen gider. Zaten adı da üzerinde. Kanunen kabul edilmeyen. Öbürü zaten giderse gider. E, motorlu taşıt vergisi. Biliyorsun motorlu taşıt vergisi kanunda o. Ne diyor? Gelir ve kurumlar vergisi mükellefleri matrahtan indiremez. O zaman indiremeyiz. Bu tipleri ama motorlu taşıt vergisini ödemek zorundayız. İşletme faaliyetini yürütmek için ödemek zorundayız. Ha gider. Ondan sonra bakacağız kanunen kabul edilir mi edilmez mi? Öyle niteleyeceğiz. Buyurun.
Hocam bir şey soracağım. Bu B A'larda bazen işte bu patronların aldıkları yüksek bedelli faturaları biz yazmak zorunda kalıyoruz.
Veya formunda.
B A bildirimi yapılacağı için mecburen şirket almış on bin liralık bir gider.
Evet. Evet.
Biz bunu mecburen kanunen kabul edilmeyen gidere yazıyoruz. Aslında yazılmaması gereken diyorsunuz ya, ama B A'ya e, emsal olsun diye mecburen yazmak zorunda.
Patronun giderinin şirketin giderleri içinde ne işi var?
Şirket adına almış oluyor.
Şirket adına alsın almasın. Şirket adına alsın ama bu kendi yırt at.
Peki B A, B A'da diğeri de B S'ni gösterecek.
Patron muhafaza etmeyecekse sen bana patron muhasebeye bunu muhafaza edin.
Onu ne diyeceğiz?
Bir gün lazım olursa adres için derse bir yerlerde muhafaza edersin. Onun muhasebede işi yok. Hiç kabul edilmiyor.
Ama hocam güzel. Karşı taraf bildiriyor şirket adına. Onu ne yapacağız?
Efendim bildirsin. Bildirecek, soracak. Sen niye bildirmedin? Ben de diyeceğim ki bu benim giderim değil, onun için bildirmedim.
Bir taraf ortaklar cari hesabı, bir taraf karşı tarafın cari hesabı.
Bu kadar. Pardon efendim, tek alalım.
Bir taraf ortaklar cari hesabı, karşı tarafta faturayı kesenin cari hesabı. Yine aynı kayıyor, öyle olmuyor mu?
Niye?
Gider ayağı ortaklar cari hesabı.
Ya. Niye şirketle ilişkilendiriyorsunuz? Niye şirkette onu alacak tahakkuku yapıyorsunuz ki?
B A B S'de kolaylıkla olur.
B A B S'de işi yok onun. Sakın ola. Yani patronun, yöneticinin şahsi harcaması ne alakası var şirketin B A S'sinden, B S'sinden? Şirket faaliyetiyle ilgili değil ki. Şirket faaliyetiyle ilgili olanları arıyor Gelir İdaresi. Onun hiç şeyi yok. Yani e, sorulduğu zaman da söylenecek şey bizim şirketin gideri değil. Biz bunu gider yazmadık ki B A'da beyan edelim. K D V indirdin mi? İndirmedim. Niye indirmedin? Çünkü şirketin gideri değil. Bizim giderimiz değil.
Yani o kesinlikle B A B S formülü onun hiç alakası yok. Evet, şimdi dönemsellik gereği gelelim giderlere. Gider harcamadır. Her harcama da bir faydaya yönelik yapılır. İşte burada zaman harcıyorsunuz. Niye? Faydalanacağız. İki taş koyayım cebime diye. Dolayısıyla işletme faaliyetinde de yapılan bütün harcamalar gider harcamadır. Bu üretimin gerçekleşmesinde faydaya dönüşebilir. Yönetimin e, gerçekleşmesinde giderdir, faydaya dönüşür. Bir kere sonuçta bir hasılat gelecek. Eğer yaptığımız giderin, giderin karşılığı hasılat içinde bulunduğumuz dönemde değil de sonraki dönemde elde edilecekse o gideri bizim dönemin giderlerinden çıkarıyoruz dönemsellik ilkesi gereği. Peşin ödenen giderler hesabında raporluyoruz. Yani gider tab- gelir tablosuna hiç sokmuyoruz. Hasılatla ilgili, gelirlerin dönemselliği ile ilgili, ilgili de aynı şekilde. Faturayı kestik ama bu dönemin hasılatı değil, gideri paylaşılacak gelecek döneme. Nedir o? Bir gayrimenkulü vardı, kiraladık Temmuz ayında. Bir dahaki Temmuz'a kadar kirayı da peşin aldık, faturayı kestik. Ne yapacağız? Aylık onun e, gelirini yazacağız. Yılın sonunda zaten onu gelecek yıl giderine attık. E, sonraki yıla sarkanları. Dolayısıyla o hasılatı bu dönemin e, geliriyle ilişkilendirmeyeceğiz. Gelecek yılın a, e, gelirleriyle ilişkilendireceğiz. Dönemsellik ilkesini basit olarak bu şekilde anlatmış olalım. Yani irdelerken de bu mantıkla irdelemek gerekiyor. İhracatta götürü gideri biliyorsunuz. İhracat hasılatı gümrük beyannamesindeki kurla e, oluşmuş ihracat hasılatının binde beşi ancak yazılabilir. Bavul ticareti yapanlar bundan yararlanamazlar. Onlar çünkü yurt dışına gitmiyorlar. Bu ne? Bu rüşvet. Rüşvetin belgesi olmaz diye belgesiz harcamalara imkan verildi. Ama mutlaka aylık olarak kasadan çıkışını yapılması gerekiyor. Yani biz onu şöyle e, uygulatıyoruz. E, patron yurt dışına gitsin gitmesin. O rüşvet her türlü gönderilir. Dolayısıyla her ayın sonunda o ayki ihracat hasılatının binde o ayki, yani üç aylık dönem değil, o ayki ihracat hasılatının binde beşine denk gelecek kadar bir rakamı yedi yüz altmış ihracat götürü gideri borçlu kasa alacaktır. Ödüyorsun patrona, bitiyor iş.
üç aylık dönemin sonunda da yedi yüz altmışta biriken rakamla o üç aylık dönemin ihracat hasılatının binde beşini karşılaştırıyoruz. Fazla varsa kanunen kabul edilmeye gider. Noksansa öyle bırakıyoruz. O kadarını zaten indirmiştik. Gider olarak yazmıştık. Bunun da bu. Ee, ödenmeyen S S K primlerini beyannamede kanunen kabul edilmeyen gider olarak ekliyoruz. Sakın ola muhasebe kaydı düzeltmesi yok. Yani onu zaten biz ne yapıyoruz? Ödenmediyse üç yüz altmış birden üç yüz altmış sekize aktarıyoruz. Yani vadesi geçmiş, ertelenmiş, taksitlendirilmiş borçlar olarak üç yüz altmış sekiz hesabı. Oraya attık. Orada dur. Oraya attığımız tutarı ne yapacağız? O ödenmeyen tutardır. Ee, beyannamede kanunen kabul edilmeyen gidere ekleyeceğiz. Yani giderlerden çıkarayım, işte yüz seksen iki yüz seksen hesapla aktifleştireyim. Böyle bir şey yok. Yanlıştır çünkü maliyetin yanlış gider. Bu gideri yaptın sen. Neden dolayı? Çalışanlardan dolayı ödedin ve, e, sigortayı. Dolayısıyla zaten bordronun ve, e, primin tahakkukunu yaparken giderleştirdin. Çünkü senin o giderin. Onun tek işlemi beyannamede, kurumlar ve beyannamesinde vergi matrahına ulaşırken kanunen kabul edilmeyen giderlere eklenecek. Eğer geçen senede ekledik de bu dönem içerisinde ödenenler varsa ki para oldu ödedi. Geçmişleri ödeyeyim dedi. Onları da beyanname üzerinden düşüyor. Yani onu ne yapıyoruz? üç yüz altmış sekiz borçlu banka alacaklı kaydı var ya, o zaten ödendi. Aa, ödenmiş mi? Tamam, onu beyannamede vergilendirilmeyecek gelir olarak düşüyoruz. Kesinlikle, e, muhasebede başka kayıt yapmıyoruz.
Bu sadece işveren listesiyle alakalı değil mi?
Tümüyle ilgili.
Tümüyle ilgili.
Tümü tümü. Tümü. Orada, e, şey, geçmiş yıl zararlarını beş yıl taşıyoruz. beş yıl zaten zarardaysa o işletme gidiyor demektir. İndiremediyse indiremez. E, gayrimenkul satış kârı istisnasını biliyorsunuz. yüzde yetmiş beşi vergiden istisna, iki yıl aktifte kalmak kaydıyla. Ve, e, sermaye ekleyelim eklemeyelim şartı aranmadan on yedi R'ye göre katma değer vergisi kanunun on yedinci dört R'ye göre, e, katma değer vergisinden de istisna gayrimenkul, e, satışları. Dolayısıyla kar edildiyse, e, karın da yüzde yetmiş beşi istisna, yüzde yirmi beşi vergileniyor. Bu devam ediyor. E, kar dağıtımında stopaj yüzde on beş.
Evet. Örtülü sermaye, transfer fiyatlaması, örtülü e, diyor da kazanç aktarılması. Burada sadece şunu söyleyeceğim. Biliyorsunuz Kurumlar Vergisi beyannamesinde ek ikiler var. Bu ek ikiler beyanname ile birlikte gönderilecek. Orada neyi gönderiyoruz? Örtülü sermaye varsa kimle? Yani ilişkili kişi kim? Onları beyan ediyoruz. Transfer fiyatlaması varsa tra-, e, ilişkili kişi kim? Ne kadar işlem yaptı? Faiz geliri ne kadar gelir elde etti? Ne kadar rakam dolaştı? Transfer fiyatlamasında tabii eleştiri varsa, e, yani, e, ilişkili kişiyle iş yaptım, bin liralık ra-, emsal bedeli olan şeyi sekiz yüz liraya sattım ilişkili kişiye. Bu ne demektir? iki yüz lira kıyak yaptım. Yani ona ucuza verdim. iki yüz lirayı ona aktardım örtülü yoldan anlamında. Bu olabilir. Amcaoğlu pazarlamacıdır. Getirmiştir bana bunu. Şunu üretebilirsen sat, ben bundan on bin tane satarım. Bakarsın on binden ben şu kârı elde edeceğim. Diyor ki amcaoğlu, ben bunun reklamı harcamasını yapacağım, pazarlamasını yapacağım. Ona göre örgütümü kuracağım ama bana iki yüz lira eksiğine verecek. Bunun sözleşmesi bu doğrultuda yapıldıysa, hakikaten amcaoğlu o harcamaları yaptıysa onları belgelendiriyoruz. Bu belgeleri de beş yıl süreyle, zaman aşımı süresiyle ne yapıyoruz? Bu beyanname ve defter belgelerle birlikte saklıyoruz ki istendiğinde şey yapmak. Buna hazırlıklı olmamız lazım. Sayın Başkanım hoş geldiniz. Benimki de bitiyordu. Yazık beni dinleyemediniz yani. Evet. Belgelendirmeleri yapıyoruz. Yaptık. B A B S formlarıyla ilgili bunu sirküle etmiştik zaten. Nevi değiştiren firmalarda hatalar yapılabiliyor. Bu doğaldır. Yani limit etmiş, anonim olmuş. Bakıyor ünvan aynı, sonunda L T D yerine A Ş olmuş. Bu arada tabii nevi değiştirildiği için vergisi numarası da değişiyor firmaların. Maliye Bakanlığı'nın kendi uygulaması olduğu için bunlardan dolayı B A B S formları uyuşmazlığı oluyor. Ne yapıyor? Git diyor düzelt. Bu düzeltmeler yapılırsa herhangi bir usul cezası alınmayacak. Bunu sirküle ettik. Evet, yönetim faaliyet raporunu tekrar hatırlatıyoruz. Şubat ayının sonuna kadar iki bin on üç ile ilgili olan hazırlanacak doğru ve dürüst olarak. Evet. Yeni yılda bugünle tekrar buluşmak üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Katlandığınız için de tebrik ediyorum.